Ama başka bir tarafta. Sen
Ugaga, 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 ugaga.
Aa, Yusuf da benden çıktı lan. Sana yarim yarim çok mu sevdi yarim yarim yüzümdü. Enayi Yusuf gol attı.
Pardon, ismi Enayi Yusuf'muş bir de.
Beyler, ben topu aldım, Allah'a emanet. Ben topu beğendim, eve götürüyorum. Şampiyonlar Ligi topu kesinlikle.
He. Topun deliğini açtığın zaman top patlayacak ama ne Şampiyonlar Ligi.
Arkadaşlar, mükemmel bir top.
Son 10 dakika.
Sarı kırmızı bir de.
Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Rızası için bunun delili için şu videolara katar mısınız? Allah rızası için arkadaşlar. Yusuf abi pas.
<laughs> Yusuf abi. Aha, aldı topu. Messi. Messi or Ronaldo.
Snyder abi.
Aslan yarim.
Snyder abi. Öp Snyder abi ya. E ne yaptın Snyder abi ya?
Sunadar abi be. O ne ya?
Snyder abi ya.
<laughs>
Snyder abi ya.
Al kanka, gol at. Vur. Benim hatam, pardon. Yanlışlıkla oldu.
Allah Allah Allah.
<laughs> Kaçırdı.
Abi helal.
Abi hayran. Sizi kasarım le.
Hadi Yusuf. Oy. Yardır aslanım, koçum aslanım, topu aslanım.
Bana bir de topu atsa. Golünü çaldı. Yuppi.
Bir gol attım.
Şimdi bilerek bir daha gol atmayacağım.
Vay anasını ben bu hayat. Adaletin bu mu dünya? Ne?
Ya o mu olur? Unutma.
Adaletin bu mu dünya? Bana bize bak, kostüm bu.
Ya Ne güzel.
Oğlum biz arkadaşlarla hiç konuşmuyoruz.
Ya oğlum arkadaşlar zaten dinliyor ya bizi.
Ya dinliyor da konuşmuyoruz ama hiç.
Kanka ne diyeyim ben şimdi ona?
Orada genelde Neymar olurdu. Ve Nita'yı 11 seviye yaptım.
Kara
Bazı yükseltsene.
BC saat okumu ben. Oğlum 75 altın daha gelse zaten 11 yap ay 10 yapacağım. Asana yarim yarim yok musun? Yarim yarim.
Bu arada 3 saattir konuşuyoruz ha.
Tamam.
İnsanın yürüyüşe baksana. Dın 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 dın.
Biliyorum biliyorum. Donu yırtılmış çocuk gibi yürüyor. Pişik olmuş gibi, yeni sünnet olmuş gibi. Ve de Nite'yi ama biraz fazla yapmışlar. O sana yarım yarım yok mu seni yarım yarım üzülmem mi? Yarım yarım. Ver Mete.
Hop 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 şimdi.
Ya Mete.
Cristiano da cansız.
<laughs> Ne yapıyorsun ya?
Cristiano gel bakayım.
Cristiano gel.
<laughs> Bu Adana'nın 7 numarası. Türkiye'de de antrenmanlarına devam ediyor. İşte Cristiano gel.
Cristiano Pazzo.
Cristiano Castro.
Pazzo?
Cristiano Castro.
Krax.
Yok karşım Cristiano Ülkerso.
Ülkerso. Cristiano Roberto.
Cristiano Etiso.
Cristiano Roberto.
Cristiano hangi marka? <laughs>
Adidas to.
Hayır, Cristiano çikolata markası olması lazım.
<laughs> Çıkar.
Evet, hayır.
Çıkar. Cristiano al beni.
Cristiano Winnerso.
O ne ya?
Öyle bir şey var ya. Cristiano Dortoso.
Dorotos'u?
<laughs>
Doratoso.
Doritos Soso.
Sen Türk olduğuna emin misin?
Cristiano Chiteso.
Sen Türk olduğuna emin misin?
Cristiano Chiteso.
O Cristiano Raffleso.
Oha. Cristiano Dubai çikolatası so.
Ha, Cristiano Duba. Cristiano Duba.
Dubai çikolatası. Dubai.
Duba yani bir de h'yı uzatman lazım.
<laughs>
Dubai. Dubai.
Dubai. Dubai.
Dubai.
Dubai.
Duba nokta üstüne düşmelik.
Oğlum senin bazın 9 seviye, biraz daha yükseltsene.
Ya kardeşim anlamıyor mu? Altın gelince yükselecek.
<laughs> Ya bro. Ayıp ya, yükseltmiyorsun karakteri.
Ya birader farkındaysan şu anda <laughs> yüzümdeki benler düşüyor yani, anladın mı?
Oo, bizde Hayalet So, Frank So var.
Gel şimdi sana buradan bir sokak sok.
<laughs> Arkadaşlar ayıp oluyor ama çok ayıp.
Senin gerçek halini bilenler... Mete. At.
Yok mu şimdi narin narin.
<laughs> Ya Mete, karşıda bir tane sarı, sarı saçlı Colt var ya.
Ha.
O İzlanda maçındaki Oscarson'a benziyor.
Harbi lan. Hayır. Oğlum adam Karabağ'daki Crespo'ya benziyor.
O kim? Crespo kim ya?
Harbiden bu arada yedeklerde öyle bir adam var.
Krarisko. Odegaard'a benziyor oğlum, tipe bak.
Kakas. Yok mu şimdi narin narin.
Uf, bizim koca Totolu Frank kaleye ağzına girerek atabildi. Adam üstün yetenek Mete.
Kuzey ben 1, 2 dakikaya geliyorum.
One two. Arkadaşlar anlayan anladı. Vallahi ne dediğini 1-2 dakikaya geliyorum dedi galiba. Yani arkadaşlar zaten Mete biliyor musunuz? Her gün böyle değişik deneyler yapıyor. Ondan sonra deneylerden geçen matkapları da evinde kullanıyor. Evinde kullanınca da evinde kullanmış oluyor.
Ondan sonra kıvrak bir dönüşle o şeyleri yansıtmaya çalışıyor. Yani Mete böyle bir insan. Arkadaşlar yani şikeci, anladınız mı? Arkadaşlar gelmeden söyleyeyim ki biraz da iyi. Sana yarim yarim. Biz de o sırada Emmi Primo'nun kostümlerini deniyoruz. Of. Emmi abimizin kostümü. Kocaman robotu kaldırdım. Allah. Allah. Bu. Allah. Evet arkadaşlar. Bunun kostümü de böyle bu arada. Arkadaşlar Mete bir de gelmeden söyleyeyim. Değişik deneyler yapıyor. Ondan sonra evini patlatmaya yönelik çok kötü bir insan yani kendisi. O yüzden Mete
Arkadaşlar yorumları yazın.
gerçek hayatta Mete'ye yakın durmayın arkadaşlar. Yalan atıyor.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada gelmeden söyleyeyim, Mete çok kötü bir insan. O yüzden böyle değişik değişik deneyler yaptığı için kendini zehirlemeye yönelik şeyler yapıyor. Sonra da robotlara dünyayı kapmada yardım edecek arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Mete geliyor. Ben onu dinlemeyin. O her zaman zaten yalan atan bir çocuk. Kesinlikle ben Mete'nin arkasından şimdi konuşmadım. O yüzden zaten yorumlarda yazmayın. Mete dediğiniz insan da zaten ben tanımıyorum kendisini. Sadece video çekmek istiyorum. Bu kadardı söyleyeceklerim. Hadi arkadaşlar video çekelim. Mete geldin mi?
Geldim kanka geldim. Arkamdan çok güzel şeyler söyledim.
Ya kanka ne? Arkadaşlar bir şey söyledim mi ya? Hiçbir şey söylemedim.
Ya kanka arkadaşlar durdum ay durdum her şey. Ya arkadaşlar ben bunu her ben bu alıyorum. Her zaman buna alıyorum. Her zaman hayatını kurtarıyorum.
Hayatımı kurtarıyorsun.
Evet.
Nerede kurtardın lan?
Ayazcan bir keresini döverken
Ayaz'dan beni dövmek.
ben şey söyleyeyim.
Önce kurallarını bir
Arkadaşlar ben size şöyle hitap edeyim. Küçük bir insan.
Hayır arkadaşlar, ben size şöyle şöyle hitap edeyim. Ayaz'dan küçük oğlu.
Söyle söyle. Söyle söyle.
Boş ver.
<laughs> Ya söyle.
Ya oğlum yok ya.
Ya söyle.
Ya gerek yok.
O yüzden söylüyorsun hadi.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar Ayaz'dan küçük boylu. Ondan daha uzun küçük.
Ya ne diyorsun ya? Ya sus ya.
Ben ne yapayım?
Ya, ya o ne ya?
Öyle ama.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kötü bir insan. Yani bence yakın durmayın gerçek hayatta. Siz
Arkadaşlar bu daha hiçbir şey.
<laughs> Bu da hiçbir şey.
Bana bunu küfürbaz diyorlar.
Küfürbaz. Bir kere saksıdan böğür böceğine kadar rekoru zaten saksıdan saçının telindeki içinin Sibirya kurdunun babaannesinin telinin.
Lan konuşma da bak hadi.
Ben arkadaşlar ben gördüğünüz gibi çok sinirli bir çocuk. <laughs> Ya birader. Birader bak.
Lan!
<laughs> Davet at.
Ura hayır.
Davet yolla davet.
Maça girdim.
<laughs> Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada Mete'den uzak durmayı unutmayın. Bay.